Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birinci sıradaki oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi Play Store'daki oyundan bir tanesi. En iyi seçilen oyunlar oynayacağız. Oyunumuz bu nerede? Ha? Şöyle bir oyunmuş arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Arkadaşlar bu için hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, indi. Şu an sizlerle beraber bu oyunu ben de çok merak ediyorum. Ediyorum. Hiç bu oyunu denemedim. Hiç de oynamadım. Bakalım. Tamam, izin ver. Aa, çok korktum. Acaba bu oyunu neden birinci sıraya koymuşlar? Onu merak ediyorum. Bütün sağ ol. Burada ne yapıyoruz? Tamam, aldım bunu. Anahtar da aldım.
Tung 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 sahur. Trallallero, trallallero, trallallà.
Dur.
Trallallero, trallallà. Liri li la ri la.
Tamam. Fight diyelim. Kim kazanacak bunu merak ediyorum çok. Biz kazandık, evet. Bu oyunda reklam çok var ya. Tabi böyle oyunlar olunca çok reklam oluyor. Ama olsun. Şimdi bu nedir ya? Evet, aldım şu an, anahtarı da aldım. Buradan şöyle bir alırsak. Herhalde bunların ismi Tun Tun Savur'du. Evet, gene hatırladım. Tun Tun Savur.
Trallallero, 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 trallallà. Liri li la ri la. Liri li la ri. Udin din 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 dun. Ma din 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 dun.
Madin din din dun aldık, evet. Şu an bakalım kim kazanacak. Yine biz kazandık çok kolaylıkla. Ama bu reklam bitsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik. Bu reklamlar da bir bitmiyor de. Vallahi diyorum. Bu ne ya? Ne? Tam neyse. Reklamlar bir bitmiyor yetmiyor amına koyduğum reklamları. Tövbe estağfurullah. Beni sevgililer. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Tung chimpanzini bananini.
Şunu merak ettim. Acaba bu oyunu neden birinci sıraya koymuşlar?
Trallallero, trallallero, trallallà. Trallallero, trallallà. Liri li la ri la. Udin din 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 dun. Brr brr patapim.
Bır bır patapini de aldık arkadaşlar. Evet. Şimdi savaşımıza başlıyoruz.
Oo, kimse yenemiyor bizim şeyimizi. İyi, iyi. Çok iyi, tamam. Bunu da kazandık. Bitsin geliyorum bekle. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu ne? Birini seçtim. Bunu seçtim. Oo, oo çok iyi. Şimdiden altı bin yüz on birimiz oldu. Bakacağız, bakacağız. Nasıl aldım lan tekte?
Trallallero, trallallà.
Kralala tralala.
Trallallero, trallallero, tralla, trallallero, tralla, liri li lari la, liri li lari la, udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Şimdi savaşa gidiyoruz bakalım. Ama biz kazandık, tamam. Bunlar çok güçlüyüz. Ama bu reklamlar da hiç bitmiyor, neyse. Geri geldim. Çok reklam var, kusura bakmayın. Vallahi billahi reklamların nasıl çok olduğunu bilmiyorum. Nereden kapatacağız? Ya da parayla olursa ama nasıl alacağım ben? Aldım. Şuradan gideceğim. Tamam. sekiz tane tüm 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 power var, sekiz tane. Şu şöyle, şu şöyle, şu şuraya, şu da şöyle.
Trallallero, tral, trallallero, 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 tra, trallallero, tra, liri li lari la, liri li lari la, udin din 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 dun, ma di brr brr patapi, boneka ambala.
Yeni karakterimiz açıldı, evet. Şimdi o bizim karaktere hiç hasar veremiyorlar. Çok iyi bir şey. Tamam, kazandık bunu da. Kolay da. Reklam bitsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> bu son oyunumuz olsun. Ondan sonra gidelim. Şimdi ne yapacağız? Pas level on beş, on, pas level on beş. yirmi beş mi seçeceğiz biz, onu mu? Hemen burada o, pardon. Tamam. Burada şeyler var bakalım. dört tane ordu tun savur. iki de burada altı. Tamam. dörde düştü. Kart iki altı. Ve tutun onları birleştirip tra tra yapıp
Trallallero, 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 tralla, liri li lari la, liri li lari la, udin din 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 dun, ma din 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 dun.
reklam için geliyorum. Tun tun savunlarımızı aldık. Şöyle birleştiriyoruz.
Trallallero, tralla, Trallallero, tra liri li lari la.
Şimdi
Chimpanzini, chimpanzini, ban
yine reklam ya, bir bitsin geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunları da birleştirip
Bombardiro, cro- bombardiro, crocodilo.
bunu da buna birleştirdiği zaman tamam.
Bom bombini gusini.
Evet, gördüğünüz gibi fight alın bakalım, onlar mı kazanacak biz mi? Hazır mısınız? Ve başlattım. Çok iyiyiz ve kazandık. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayınız. Ve görüşmek üzere.